Mekke müşriklerinin Resulullah'tan mucize beklentilerini ifade eden birçok ayet var. Bazılarını daha önceki derslerde okumuştuk. Onlardan da tekrar yapacağız. Bunlar inanmak için istemiyorlar ama bu mucizeleri. Onları okuduğumuzda öğreniyoruz. İnanmamak için. Hani bizde ipe un sermek diye bir tabir vardır ya. Hani getir, ha getiremedim mi? Ha işte bak zaten getirmeyecektim falan. Allah Teala diyor ki hayır, görseler bile o mucizeleri, istedikleri mucizeleri yine inanmayacaklar. Niye? Çünkü bunların içlerini bilen Allah, imanın yeri kalp olduğu ve kalbi de Allah'tan başka bilen olmadığı için bize Allah orayı haber veriyor. Diyor ki bunların derdi inanmak falan değil. İşi yokuşa sürecekler. Şimdi nereden öğreniyoruz? Mesela hemen bu ayetin benzeri olarak En'am suresi 6. surenin 7. ayeti var. Diyor ki Cenab-ı Hak orada: وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا ف۪ي قِرْطَاسٍ. Bakın sana kağıda yazılı bir belge indirsek, yani gökten hazır yazılı bir belge indirsek de fe lemesuhu bi eydihim ve bizzat onu alıp böyle elleriyle falan da dokunsalar. Aa bak gökten gelmiş, Allah tarafından hazır yazılı falan. Ne olur? Diyor ki lekâlellezîne keferu, o kafirlik eden bu insanlar var ya, derler ki kesinlikle in hâzâ illa sihrun mubîn. Ya bu apaçık büyüden başka bir şey değil ya. Muhammed bizi kandırıyor. Ya hem istiyorsun hem gelince de böyle diyorsun. Ha, çünkü plan baştan öyleydi zaten. İnanmamak üzere kurulu. Akıllarınca Resulullah sıkıntıya sokacaklar. Yoksa bunların inanmak falan gibi bir derdi yok. Dahası ve kalu, ve şunu da diyorlar. Levla unzile aleyhi melek. Ya bir melek de indirilmesi değil mi lazım değil miydi? Yani bir gelseydi, Muhammed'i görüyoruz tamam eyvallah bizim arkadaşımız, tanıyoruz ediyoruz falan, ama bir tane de melek gelseydi bununla beraber onu da görseydik. Hatta biraz sonra ayeti göreceğiz. Onunla da yetinmiyorlar. Bizzat Cenab-ı Hakk'ı da görmek istiyorlar. Bu adamlar böyle ya diyoruz ya, habire sen bir taneyi göster, bir sonrakini isteyecek. Bir sonrakini isteyecek. Çünkü dert inanmak değil. Allah Teala diyor ki velev enzelna meleken lekudiyel emr. Halbuki diyor melek indirilecek olsa bunların işleri bitirilir. Sümme la yunzarun. Onlar herhangi bir sürede verilmez. Melek gelirse Allah'ın emrini uygulamak için gelir. Bunları gelir helak eder gider. Aslında belalarını istiyorlar, farkında değiller ama istiyorlar işte. Şimdi onunla ilgili bir başka ayet daha görelim. Mesela Yunus suresi 97. ayet. Allah Teala bunların mucize istekleri ama amaçlarını şöyle anlatıyor. Diyor ki velev caethum kullu ayetin. Bakın istedikleri bütün mucizeler bunlara gelsin, gelecek olsun.
Hatta yaravul azabel elim. Bütün ayetler önlerine gelse de onlar o elim, acı dolu azabı görmedikçe inanmayacaklar diyor. Kararlılar zaten. İnanmayacaklar ama kendilerince Muhammed Aleyhisselam'ı sıkıntıya sokacaklar ve etrafındakiler diyecek de bak getiremiyor. Bir de Allah'ın Resulü falan diyor. Getirse de inanmayacaklar. Bir ayet grubu daha okuyayım. Enbiya suresi 21. sure. Bunlar Resulullah'a diyorlar ki hel hâzâ illâ beşerun mislukum. Diğer insanlara diyorlar ki ya bunun mu peşinden gidiyorsunuz? Bakın bu da sizin gibi bir beşer. Bir üstünlüğü yok yani. Aynı bizim gibi diyor. Yiyor, içiyor, çarşıda dolaşıyor, pazarda dolaşıyor. İhtiyacı olan bir adam ya bu kavga ediyor, kızıyor, bağırıyor, sinirleniyor. Ha bizim gibi bir adam. Efete'tûne sihra ve entum tubsirun. Göz göre göre bu adamın büyüsüne mi kapılıyorsunuz? Ne oluyor size? Böyle şeyler söylüyorlar. Bir sonraki ayette diyorlar ki bunun söylediği şeyler bel galu ezgâsu ahlam. Ya karma karışık düşler bu, hayaller bu. Bize değişik şeyler satıyor bu adam. Bir öyle diyorlar. Bel bir zaman oluyor iftirahu. Diyorlar ki yok bu Allah'a iftira ediyor. Allah böyle bir şey demez. Bazen oluyor bel huve şair. Diyorlar ki yok abi bu adam şair. Bu kadar güzel bu sözleri çünkü herkes dizemez. Bak bir diyorlar ki karma karışık düşler satıyor bize. Bir diyorlar ki bu adam iftiracı. Bir diyorlar ki bu adam şair. Başka bir ayetlerde diyorlar mecnun, cinlerin etkisinde kalmış. Başka bir ayette diyorlar kahin. Yani işte toplumda gelecekten falan haber verdiğine inanan insanlar gibi. Yani dengesiz, ne söylediği falan belli olmayan bir adam. Fel ye'tina bi ayetin kema ursilel evvelun. Hadi daha önceki ümmetlere gelen elçilere verilen mucizeler gibi mucize getirse ya bize. Hani anlatıyorsunuz, diyorsunuz ki Musa aleyhisselam değneğini attı, yılana dönüştü. Vurdu, taştan su çıkardı. Vurdu, denizi ikiye yardı. İsa aleyhisselam böyle yaptı. İşte şu aleyhisselam böyle yaptı falan. Hadi bu da yapsın bakalım görelim. Cenab-ı Hak işte 6. ayette bunun cevabını veriyor. Diyor ki Ma amenet kablehum min karyetin ehleknaha. Bundan önce helak ettiğimiz, yok ettiğimiz hiçbir kavim inanmadılar ki mucizelere. Onlar da istediler, gördüler ama inanmadılar. Bir inanan anlatıldığına göre ayetlerde Firavun'un sihirbaz diye getirdiği o adamlar. O adamlar sihir işiyle uğraşıyorlardı. Musa Aleyhisselam'ın değneğinin sihir olmadığını, mucize olduğunu anlar anlamaz onlar hemen secde ettiler. Tövbe ettiler, Müslüman oldular. Diğerleri yine inanmadılar.
Ne dediler? Ya Musa sizin baş büyücünüz de Musa'ymış ha. Demek ki size bu öğretti bu büyüleri. Bir anda öyle demeye başladılar. Allah Teala diyor ki bundan önce helak ettiğimiz hiçbir kavim inanmadı da efehum yu'minun. Bunlar mı inanacaklar mucizelere? İnanmıyorlar ki. İşte İsra suresine şimdi oradan gelelim. Yine birazcık çabuk geçeyim çünkü bu ayetler grubunu çok okuduk burada. Ama yine de bir bakalım. Nereden itibaren? 90 ve devamı ayetler. 17. sure 90. ayet. Şöyle diyor. Diyor ki vekalu, onlar dediler ki len nu'mine leke. Bak sana asla biz inanmayacağız. Kararlıyız. Ne zamana kadar? Hatta tefcura lena minel ardı yenbu'a. Bize yerden bir anda bir pınar fışkırt bakalım. Mekke gibi bir ortamda, Zemzem'den başka bir damla suyun olmadığı bir ortamda, dağ, taş her taraf. Diyor ki Muhammed gel vur bir şey yap bize su çıkar. Ev ya da tekûne leke cennetun min nehilin ve ineb. Hurmadan, üzümden bağların, bahçelerin olsun bir anda. Olur mu Mekke'de? Allah Teala hani gayri zî zer'in diyor. Hiçbir zirai ürünün bitmediği çorak bir vadi orası. Ama diyor yap bir hareket. Hop bir anda bir bağ bahçe olsun. O da olmaz. Fetufecciral enhara hilala tefcira. Böyle aralarından, içlerinden de böyle ırmaklar akacak ha. Hani yetinmiyor adamlar. Bir sonraki aşama. Ev tusqitas semâe kemâ ze'amte aleyna kisefen. Hep diyorsun ya kıyamet olacak, gökler şöyle olacak, böyle olacak. Bırak abi diyor ileriyi. Sen şimdi göğü parça parça düşür bakalım üstümüze bir görelim hadi. Hep bize ileriden bahsediyorsun. Şimdi yap. Ev te'tiye billahi vel melaiketi kabila. Bak dedik ya biraz önce. Sadece melekleridir, Allah'ı da görmek istiyorlar. Ev te'tiye billah, Allah'ı da getir. Vel melaiketi, melekleri de kabila karşımıza getir görelim. Ya inanmak isteyen bu istekleri sunar mı? Bunlar gerçekleşse inanır mı? Yok diyor. Ha yine sihir be abi. Bizi gözlerimizi boyadı falan. Ev yekûne leke beytun min zuhrufin. Altından sırma aşırı derecede böyle parlak şöyle süslerden falan bir evin olsun. Hep harikulade bir işaretle anormal şeyler. Ev terqa fis-sema, ya da diyorlar ki gözlerimizin önünde uç bakalım göğe doğru. Yüksel hadi görelim, bir anda aha başladı uçmaya. Velen nu'mine liruqiyyike. Diyorlar ki ona da görsek inanmayız. Yani uçtuğunu görsek yine inanmayız. Hatta tunezzile aleyna kitaben nekra'u. Yukarıya gidip yukarıdan yazılı bir belge getirmediğin sürece, evet geldi Muhammed buraya uçtu buyur bu da bunun belgesi demediği sürece ona da bak inanmayız ha. Hani demek ki ne olur ne olmaz uçar muçar diye ödleri kopmuş. Diyor ki yok uçtuğunu da görsek inanmayız, yukarıdan belge istiyoruz.
Bak hep inanmamak için ileri sürülen bahaneler. Tamamına birden Allah Teala ne cevap verdirtiyor? Kul. De ki ey Muhammed, Subhane Rabbi. Bakın bütün bu söylediklerinizden ben Allah'ı tenzih ederim. Ben Rabbime boyun eğerim. Bu ne ya bu istekleriniz sizin? Hel kuntu illa beşeren rasula. Ben bir beşer, beşer olan bir elçiden başka neyim ya? Ben Allah'ın Resulüyüm ve beşerim. Sizin bu istedikleriniz ancak Allah dersi olacak olan şeyler. Ben kendi isteğimle bunları yapamam ki. Niye bunlar böyle söylüyorlar? İşte bir inanmamak için. O yüzden velev caetum kullu ayetin hatta yaravul azabel elim. Bütün ayetler bunlara gelse bunlar yine inanacak falan değiller. O yüzden hani bu insanlarla çok da fazla böyle uğraşmamak lazım. Ayeti söylersin. Bak kardeşim bu Allah böyle diyor. Ya böyle değil. Ya biliyorum ben Allah senin içini bana haber verdi önceden. Sen bütün ayetleri görsen de inanmayacaksın ama ben de görevimi yapayım yani. Diyeyim ki bak bu ayet burada, bu ayet burada. Bize düşen bu. Yoksa ikna, inandırmak hiçbir Resulün, hiçbir nebinin zaten başarabildiği bir şey değil. İnsanlar kendisi inanırsa inanır, kendisi kafir olursa olur. Ne engelleyebilirsin kafir olmasını, ne mümin olmasını sağlayabilirsin. Bütün Resuller Allah Teala ne diyor? Fehel aler rusul illel belâhul mübin. Bütün elçilere düşen şey apaçık bir tebliğden başka bir şey değildir. O yüzden fezekkir innema ente müzekkir diyor Allah Gâşiye suresinde. Sen insanlara doğru bilgi ver. Allah'ın ayetlerini hatırlat onlara. Çünkü innema ente müzekkir. Çünkü sen bunun için görevlendirilmiş birisisin. Senin görevin doğru bilgi vermek insanlara. Leste aleyhim bimusaytir. Sen insanları hizaya getiremezsin diyor. Zorla kalkıp bu dine sokamazsın. İlla men tevella ve kefer. Bütün bu ayetler, bütün bu deliller karşısında kim bu gerçeklerden sırtını döner, görmezlik ederse bunları feyuazzibuhullahul azabel ekber. Allah onlara azap edecek en büyük şekilde diyor. Sen değil, biz değiliz. Allah Rableri onların icabına bakar. İnne ileyna iyabehum. Çünkü onların hepsi bize dönecekler diyor Allah. Onların dönüşü bize. Sümme inne aleyna hisabehum. Onların hesabını görmek de bize. Sen söyle geç. Onlar inanmazlar. İşte burada da bunu görmüş olduk yani. Ne diyor Allah burada? Gökten bir kapı açsak, oradan yukarı çıkıyor olsalar bile diyecekler ki yok be abicim, gözlerimiz boyandı bizim. Bu Muhammed bizim yaptı etti bir şey, yine gözümüzü boyadı. Biz zaten bunun etkisinde kalmış birileriyiz. Dolayısıyla Muhammed gerçeği falan söylemiyor. Yine böyle diyecek.
Ama Allah Teala Muhammed Aleyhisselam'ı önceki nebilere verdiği gerçek bu hissi mucizeleri değil, her zaman bu mucizeler karşısında diyor ki evelem yekfihim enna enzelna aleykel kitabe yutla aleyhim. Hep mucize istiyorlar, hep mucize istiyorlar. Onlara diyor her gün okunup durmakta olan şu kitabı indirmemiş mucize olarak yetmiyor mu? Mucize mi? En büyüğü gelmiş sana da. Daha neyi istiyorsun yani? Bunu tanımayan bunun küçüğünü tanır mı? Ebediyete kadar sürecek olan yegane mucize bu. Biz Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeleri Allah haber vermese nereden bileceğiz olup olmadığını? Ama Muhammed Aleyhisselam'ı bizzat görmediğimiz halde onun mucizesini görüyor muyuz? Bizden sonrakiler görecek mi? Bizden öncekiler gördü mü? Hepimiz gördük. Muhammed Aleyhisselam'ı görmediğimiz halde. Mucize bu. Buna inanmayan öbürlerine inanır mıydı? Asla inanmaz yani. Bu ayetlerden bunu görmüş oluyoruz.